Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçüncü bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tablette oynuyorum. Donuyor. Evet. Bir şey çıkmadı. Çok pis donuyor. Ay, evet, <laughs> vurunca oldu. Böyle bir şey çıktı. Aha, bir şey mi? Ne geldi? Ama ne oluyor? Gale. What? Tamam, şu an sakinim. Tamam. Aynen, geçelim. Gale çıktı abi. Tamam, bunu yapmadan açıyorum. altı. Bundan da bir şey çıkıyor. Evet. Bugün beni çok şaşırttın. İnşallah haksızlık. mister P. Abi şu an ben videoda, şu an ben şok oluyorum. Abi ne oluyor? Savaş kutusundan Gale. Mega kutudan mister P. Bundan sonra bir bok çıkmaz. <laughs> Ha, küfür ettiğim için özür dilerim. Bundan bir şey çıkmadı. Tamam, bir şey olmaz. Oğlum mister P ne ya? Gale'da bir şey olmaz. Onu ben ama ilk defa hesabımıza mister P çıkıyor. Olmadı ya. Son megada deneyeceğim ben tabi. Aha, bir tane daha. Ha, tamam, bunda bir şey yok. Bunda sevinmedim. Çünkü tamam. Bir şey olmaz. O diğer videomda da çıkmıştı.
Evet, mega. Evet, bastım. altı. Bugün bak bu hesap çok kötüydü. Bir gün demiştim. Şimdi neler bastı diyor. Sandım. Çıka çıka bu çıktı. Bir şey olmaz, yine de çıktı yani. Evet, açıyorum. Bir bok çıkmıyor. Yine basayım. beş. Bundan bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu mega kutuyu bir taktikte deneyim. Evet. Canım sıkıldı. Yine bir şunu sonuncuyu deneyeyim. Ayrıntılara bak. Bir de bir sürü var. Şurada Brock var şu yanda. Tamam, şimdi mega kutu. Neyse, bir dokun yazısı çıkacak. Tamam. beş. Tamam, bir şey olmaz. Bize çıkacağı çıktı. Evet arkadaşlar, bugün ne çıkartmışız? Colt'un aksesuarı. Sonra Gale, mister P, Pam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay diyemiyorum. <laughs> Video kapanıyor. Tamam arkadaşlar, bay bay.